Evet, selamünaleyküm dostlar. Ben Salman Yücel. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Videonun başından söyleyeyim. İzleyen arkadaşlardan ricam abone olurlarsa sevinirim. Bugün çok soğuk bir gün. Eksi dört derece. Kuşlara sıcak su getirdim. Kuşların suyu buz tutmuştur diye. Aslında gelemiyordum, rahatsızım, hastayım. Aşırı bir şekilde hastalık var ortalıkta. Anlayamadım. Covid mi, korona mı olduk? Başka bir hastalık mı, çözemedim bir türlü bu işi. <clears throat> Çok kötü bir hastalık geçirdim. iki üç gündür yatıyordum. Bugün şöyle biraz ayağa kalktım. Dün kuşlara gelemedim, ilgilenemedim dün. Gördüğünüz gibi ortalıkta bembeyaz. Soğuk bir hava var. Allah sonumuza hayır getire. Bu Covid artık bıktırdı. Her iki ayda bir hastalığa yakalanıyoruz. Kuşların suyu da buz tutmuş. Kuşların, kuşlara su getirdim. Sıcak su getirdim ki. Aa, bunlar ne yapmışlar böyle? Evet. Kuşlarımıza sıcak suyunu ekleyelim. Hayvanlar. Dostlar bilmiyorum yani de bu rahatsızlık, bu hastalık bayağı bir insanı kötü etkiliyor. Bir gün gelemedim kuşlara. Yavrular da vardı aslında da. Benim yerim uzak. Uzak. beş kilometre. Evden kuşların arası beş kilometre olduğu için gelemedim kuşlara dün. Her tarafım ağrıyor. Bugün sabahleyin geldim ki kuşların yemini suyunu vereyim diye. Yeniden test yaptırdım bugün. İki gün önce test yaptırdım. Kapı buz tutmuş, açılmıyor. İki gün önce test yaptırdım. Negatif, şey, negatif çıktı. Hastalığa bakarsan pozitif gibi. Yani semptomlar, semptomlara bakarsan pozitif. Yani Covid hastalığı gibi. Ama şeye bakıyorum. Ee, test yaptırıyorum. Testin sonucu negatif çıkıyor. Ben de anlayamadım. Hastayım ama korona değilim. Kafa ağrısı, vücudumun ağrımadık yeri yok. Ondan sonra mide bulantısı, öksürük.
Ne ararsan var. Kemiklerim, insanın kemiği ağrır mı ya? Kemiklerine kadar ağrıyor ya. İnsanın kemiklerine kadar ağrıyor yani. O şekilde bir rahatsızlık geçirdik. Geçiriyoruz hala daha doğrusu. Allah'a şükür. Bugün az bir şey de olsun kendimi toparladım. Direkt kuşlara geldim ki kuşların suyunu buzlandığı için onların sularını çözmem lazım ki hayvanlara yemini suyunu vereyim. Bu yavrulara dün yem veremedim. Bugün yemleyeyim bunlara bir. <clears throat> Geçen e, bir hafta önce yavru beklediğim yumurtadan çıkacak yavrular vardı. O zaman da böyle bir soğuk oldu. O soğukta yavrular çıkmamış. Yumurtanın içinde ölmüş. Gel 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 gel. Gelin hadi. Yumurtanın içinde donmuş ölmüş yavrular. Aslında her şeyler tam olmuşmuş yani yavrular belki bir gün sonra çıkacak yavrular yumurtanın içinde donmuş ölmüş. Vallahi bu korona milleti bıktırdı ya. O sandık artık koronadan koronadan. Vallahi billahi. Gelin bakayım hadi. Gelin bakayım hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Gelin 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 gelin. İyi yavrular şükür. Yavrulara bir şey olmamış. Buradaki yavrularımız duruyor. On binliklerin yavruları duruyor. Anneleri iyi bakmış. Da yalnız burada buğdayları vardı. Buğdaylarını kendileri içinde karışık aradıkları için buğdayı seçmişler, dökmüşler hep. Siz ne yapıyorsunuz paşalar? He? Çıkma, dur. Durun bakayım bir. Şey bir temizleyeyim. İyi soğuk var ama ha. İnsan beş dakikada buz tutar yani.
Siz de karışığa iyi alıştınız. Buğday yemez oldunuz ha. Allah Allah. Alın bakayım hadi. Şu bu taraf belki yavrularımız da duruyor. Şurada bir çift yavrum olacak da. Yeni çıkacaklardı. Duruyorlar mı acaba bilmiyorum. Daha hiç bakmadım onlara. Bakın ben de yeni göreceğim. İyi maşallah duruyor. Annesi babası iyi bakmış. İyi. Ona sevindim. Ona çok sevindim. Yalnız bu tarafta bilmiyorum. Burada babaları ölen bir tane atmacanın kaptığı bir çift yavru vardı. Oo, onlar da iyi, onlar da yaşıyor. Şükürler olsun. Gelin bakın, gel gel. Gelin bakın hadi. Kuşlarda bir tane yumurtlamama şeyi var ya, anlamadım. Yumurtlamıyorlar. Aşağıdaki Sivas'ın kuşu böyle boş yatıyor hayvan. Normalde şakır şakır yumurtlayan kuş bu sene boş yatıyor. Hayırlısı olsun inşallah. Evet arkadaş, demem o ki arkadaşlar. Demem o ki bu sene iki defa arka arkaya aynı bu şekilde hastalandım. Birini iki ay önce atlatmıştım. Aynı bu şekilde üşüme, üşümeyle beraber ateş, ondan sonra e, ki, e, vücudumdaki ağrımadık yer yok yani. Değişik bir hastalık ya. Bunu çeken bilir. Covid oldum diye, Covid olmuşumdur diye gidiyorum, test yaptırıyorum. Negatif çıkıyor. Ne Covid ne başka bir hastalık. Anlayamadık gitti. Şükür bugün ayağa kalktık, kuşlarımıza geldik. Kuşları yemledim, sularını, buzlarını çözdürdüm. Bugünlük bu kadar. Dostlar, karşıdaki yavruları şimdi besleyeceğim pompayla. İnşallah. Pompamız da burada. Anneleri tek bakıyor. Yaklaşık iki haftadır anneleri bakıyor. Bununla beraber yavruları besleyeceğim birazdan. Yine iyi dişi kuşumuş ki baktı yani. Bu kadar zaman iki hafta oluyor erkeği öleli. Atmacalarla erkeğini. Bu arada o buz tutan yumurtaların içinden çıkamayan yavruların annesi babası, anneleri bu. Normalde anneleri bu kuş. Anneleri bu kuş. Bu kuşun yumurtalarını altından aldım. İçinde yavrular ölmüştü, baktım. İki gün sonra kuş tekrardan yumurtladı. Ben anlamadım. Bu kadar hızlı bir şekilde kuş. Aa, yavrular da biraz yemlemem lazım bunları da, hayvanları. Bunları da biraz yem vermem lazım. Aslında bunları aşağıya koysam da kendi kendilerine yemeği öğrenseler aslında. Burası da böyle dostlar. O kuşumuz da iki gün sonra yumurtalar altından aldıktan iki gün sonra ilk yumurtasını bıraktı. Evet, buradakiler de Buradaki yavrularımız da beyaz ve dumanlı kirli gibi. Onların yüküme yuvaları da temizleyeyim bugün de. Burada da yumurtlamayan iki çift kuşum var. Hala bekliyorum bunların yumurtalarında. Yaklaşık bir buçuk iki aydır eşler. Eşe attım atalı. Daha bir tane yumurtlamadılar. Hayırlısı olsun inşallah. Dostlar, bu soğukta geldik işte böyle videoda çekelim dedik. Yani boş olmasın kanalımız diye. Kışın anca bu kadar oluyor. Benden daha zor şartlarda kuşa bakan arkadaşlar vardır, dostlar vardır. Onlara da saygı duymak lazım. Onların da gerçekten emek kolay iş değil bu kadar kuşa emek vermek kolay iş değil. İşten sonra hastalıkta ne de olursa olsun geliyoruz bunlara bakıyoruz, illa ki mecburuz. Bunlar da Allah'ın bir verdiği can. Bunlara da bakmak zorundayız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Beğeni yaparsanız sevinirim. Abone olalım lütfen. Abone olan arkadaşlara da saygılar, sevgiler. Olmayanlara da saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun inşallah. Görüşmek üzere. Cümleten selamünaleyküm.